İki bin üç yüz yirmi bir.
Bu ne şimdi? Arabanın sigortası mı?
Ha.
iki bin
üç yüz yirmi bir
üç yüz yirmi bir lira. Şuradan hemen yaptırdık beklerken. Evet. Ne yapıyor?
Euro diyor.
Pasaportlarla yüzüne
He?
yüz yirmi dokuz euro doğru.
bakıyor kameradan.
Zam gelmiş. Bana da yüz euro dedi.
Yok, kırk yedi euro ya.
He?
kırk yedi euroya yaptırdım ben. yüz yirmi yedi euro kaç para yapıyor? beş bin lira yapıyor.
Yüzlerini tanıtıyorlar tek tek.
O beş altı bin lira yapıyor.
Seninkini de tanıtacağız şimdi. <laughs> Seni tanıyabilir mi acaba kamera? Kamera senin suratını alabilir mi acaba? <laughs> Hadi Özcan.
Kanka ben buradan geçmeden o gerginliğim bitmez ya.
Neye gerildin kanka?
Sen suratını nasıl tanıtacaksın onu merak ediyorum.
Ben de öyle oluyor ya.
Bende de öyle oluyor da. Pasaportlarımızı muhtemelen sana vereceğiz. Sonra ineceğiz arabadan.
Bu kadar uzun yerim yok. Ruhsat ve araç sahibinin pasaportu.
Buyurun efendim. Pasaportumu da verir misin?
Şimdi giriş yaptık mı biz de? Bu değil mi?
Şu kapıdan sonra galiba.
Teşekkürler.
Şimdi biz giriş yaptık.
Yapıyoruz. Şimdi ne bekleyeceğiz? Hı?
Bilmiyorum ki bu ne şimdi acaba?
Şuraya dur da şeye girelim tutup ye.
Bizim abi değil mi şu? Oraya bırakmış arabayı gitmiş o.
Hangisi?